Arkadaşlar. Şarj. Abla. Şarj. Bu ne alaka şimdi ya? Abla.
Ne?
Şarj.
Masanın üstünde.
Nereye takayım?
Yatak odasına.
Yok. Yatak odasında durma. Ben ya. Sevmiyorum.
Şu koltuğu çekelim arkaya.
Antrenmana gittim.
Ya Emir ya git orada oynuyor, iş çıkarıyorsun ya. Üf. Ver onu bana.
Al.
Al. Bakalım ödevlerini yapmış öğretmenin. Yaptın mı acaba?
Yok. O kadar da fazla değil diye düşünüyorum. Çıkma reklam ya. Reklam çıkma. Evet, maça başlıyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Ve maç başladı.
Başladı. Başladı dedi. Manchester vs Bodrum. Ben Bodrum'u seçtim.
Pozisyonu
Aslında ben Bodrum'u seçmedim. Daha takım bile seçmedim. Yeni başladım oyuna.
Güzelce pozisyonu
Kendi kendine işte saçma sapan şekilde Bodrum.
Arapası deniyor.
Hop! FC'deki gibi bunda da iyi oynuyor. Oğlum kaleci uçmuş ya. Çok güzel gol olmuş. Hoppala.
Pozisyonu kaybediyor.
İkincisi. Gilas.
Arabas. Kale vuruşu.
Oğlum, kaleci değil mi?
Fırsat ama sonuç
Değmedi mi lan ona? Yok oğlum. Ben de ne gözlere sahibim ya.
Pozisyonu kaybediyor.
Oy, harekete bak. Geçti.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Muhteşem
Oo. Kaleciye bak. Şuraya da Kaleye.
Bulmaya çalışıyor. Sert bir şut.
Oo!
Kaleciden harika bir öngörü.
Bu nasıl bir kaleci? Hepsini kurtarıyor, dışarıda çıkıyor.
Ortaya bir ara pası. Güzel bir uzun top.
Gol!
Evet. O
Özan. Özen. Özen miydi oğlum? Neydi? Ozan mıydı?
tekrar.
Ya şöyle gökkuşağı yapıp sonra şut çekmek istiyorum ama rakip yüzünden yapamıyorum.
Tutamadı. Ara pasını iletiyor.
Rakip var ya.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Aha! Aha! Ay! Kale adamın üstünden çok güzel geçti.
Topu tutamadı.
Çok güzel. Çok güzel. Allah.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İçeride mi?
Bir dur.
Çok fazla güç var.
Oo!
Az önce altın bir fırsat
Dur bir izleyelim oğlum, göremedim ben. Hiç de güzel değilmiş. Boş boşuna ooo dedim.
diyor. Skor şu anda 2-0. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
2-0 evet biliyorum. Aha.
Gol
Oy! Gole bak. Çetin Kaya mı? O neydi? Çetin Kaya mı? Oğlum gole bak lan. Diziyle attı adam galiba. Görmedim.
Ne alaka abi ya?
Gökkuşağı yaptım sonra şuta bak.
Bunlar metal gümüş metal.
Bak cina na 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 nay nay nay. Cina na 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 nay nay nay. Cina na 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 nay nay nay.
seçeneklerine bakıyor.
İade kardeşim bir
Bu oyunda şutlar çok güzel.
Güzel bilek
iadeyle.
Kötü atsan bile çok güzel gidiyor.
hareketleri. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Bak bak.
Kale vuruşu.
Oo, direkt.
Güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Lan ne kötüsü oğlum. Direkten döndü alt tarafı. Direkten mi döndü?
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Ben de hiçbir şey göremiyorum ki. Oha. Oha adama bak.
Topu tutamadı.
Buradan böyle şut mu çeksen?
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Donnarumma mı? Manchester'da Donnarumma mı vardı? Yok, Paris'te Donnarumma.
Pozisyonu kaybediyor. Arkada pozisyon alıyor. Oyunu çok güzel okuyor.
Uy.
Bir ara pası denemesi.
Aa, Donnarumma.
Harika bir kurtarış.
Bitiyor.
Çalındı. Devre arasına giriyoruz.
Bu muydu o gol? Evet. Yok.
Bir tane reklam çıkmasa kafamı kıracağım. Valla kendimi gösterip kıracağım. Konami. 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 Konami ne ya? PES'in işte bir şeyi markası bu tam.
İkinci yarı başlıyor. Topu tutamadı.
E-futbol onun ismi. PES dedim yanlış.
Güzel bir ara pası.
Uf, uy! Pasa bak.
Gerçekten rahatsız edebilirler.
Çok iyi pas.
Bu
Uy! Özen. Özen. Özen da değilmiş, Özen. Özen havaya kaldırdı, gökkuşağı yaptı. Kafa golü attı. Pum, çok güzel attı. Ha, çok güzel.
Tekrar.
Çok güzel.
Pozisyonu kaybediyor.
Arkada Çetin Kaya. Çetin Kaya.
Sert bir şut.
Çetin Kaya.
Aman Tanrım. Görünüşe göre kramponları evde bırakmış.
Degaj. Hiç de güzel değildi.
Derine doğru gönderiyor.
Degaj gibi attık şutu. Ben de ikide bir böyle şut atıyorum.
Tutamadı.
Çok seviyorum, ne yapayım?
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ya ne vurur? Oğlum vuramadım bile ya.
Pozisyonu kaybediyor.
Ne gücü Allah'ını seversen.
Harika bir oyun görünüşü. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı.
Gidiyordu. Ay ben niye ona bas? Ya yanlışlıkla ona bastım. Benim elimin var ya, bunu yapayım mı? Nasıl yapacağım? Aa, bakarak yapacağım. Mobil burada. PUBG Mobile. Lan oğlum süre bitecek. Bu burada. Bu burada değil mi? Yok oğlum, ben PUBG şeylerini bilmiyorum ki. Bu burada işte. Oyun benim dediğimi yapmadı. Oradaydı.
Maçın 3 dakikası tamamlandı.
Oyun dedim yanlışlıkla. Reklam benim doğru yaptığımı bilerekten yanlış dedi.
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Şikayetçiyim. <laughs> Aynen aynen.
Orada şansını deniyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Ya ne sansasyonel üstüne geldi. Bu oyun niye saçma sapan konuşuyor? Spiker çok saçma sapan konuşuyor.
Pozisyonu bozuldu.
Uy.
Bir ara pası denemesi.
Uy. Alıyordu lan. Ya bir dokunma Allah'ını seversen. Oha, çalımı gördün mü?
Ay! Gel lan. Alayım, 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 alayım.
Harika top.
Ya ne hareketi bu?
Deniyor. Arabası gönderiyor.
Bu nasıl bir
Pozisyonu kaybediyor.
Artık bir tane gol gelsin diyorum. Adamlar alıyor, kapıyor. Alıyoruz, kapıyorum.
Topu tutamadı.
Aha. Ortaya geçmeyin.
Alan arıyor.
Ben böyle yerden yerden giderek.
İçeride mi?
Ya!
Çok fazla güç var.
Aldım. Şutta çok fazla güç var diyor.
Tutamadı.
Aldım. Aldım ya.
Topu tutamadı.
Uy.
Topu tutamadı.
Gol mü? Ya bu nasıl bir kaleci? Ya bu nasıl bir kaleci? Ya bu nasıl bir kaleci? Haydi 90 artı 3 vermiş.
Köşeden ateş ediyor.
Ya ne ateşi?
İleri doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor.
Gol! 5-0. 90 artı 2. Golümü attım. 90 artı 5 vermiş.
İşte top gidiyor.
Oğlum hayır, 90 artı 3.
Hakem bugünlük bu kadar.
Oğlum çok güzel dönmüş gol.
Kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı.
Manchester'ı 5-0 Bodrum nasıl yendi? Bu video da burada bitiyor. Görüşürüz.